Merhaba. İkinci bölüme biraz hızlı başlayalım. Timelapse'lerle. Aracı aldık, içini boşalttık haliyle. Öncelikle rayların monte edildiği sacları temizlemek gerekiyordu. İki tanesini temizleyebildim, üçüncüsünü temizleyemedim çünkü farkındaysanız gece bu işi yaptım ve kaynaklandığı saca çok ciddi zarar verdiğini fark ettim taşın, yani canavarın. O yüzden bir tanesini <laughs> zararını derseniz kârdır mantığıyla bıraktım. Ardından antipasla gerekli işte temizliği yaptıktan sonra antipasla üstünden bir temizlik boyası atmak istedim aslında. Çünkü çok kirli görünüyordu. Platformun saclarının bıraktığı iz çok kötüydü. Bu yüzden antipasla beyaz bir boya atıp en azından temiz bir başlangıç yapmak istedim. Çünkü aracın içi aynı zamanda çok pis kokuyordu. En azından boya kokusu birazcık bastırır diye. İkinci bölüm böyle olsun. Üçüncü bölümde daha konuşmalı, daha zengin içerikle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.